Şimdi e, sizleri Türkiye'nin ilk uçuş simülatörüne götürelim. Habertürk ekibi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı kargo uçağı pilotlarının uçuş öncesinde eğitim aldığı tam uçuş simülatörünü görüntülemiş. Böyle tamamen yerli ve milli olarak geliştirilen e, o sisteme e, birlikte bakalım istiyorum.
Uçuş için tüm hazırlıklar yapılıyor. Ekipmanlar takılıp motorlar çalıştırılıyor.
En etkin ve en tecrübeli, en bilekli pilotları yetiştiriyoruz.
Havelsan'ın yerli ve milli olarak ürettiği C N iki yüz otuz beş tam uçuş simülatörü Ankara'da Standartize Simülatör ve Akademik Eğitim Filo Komutanlığı'nda bulunuyor. Türkiye'nin bu ilk uçuş simülatörü sayesinde CASA olarak bilinen C N iki yüz otuz beş tipi kargo uçağı pilotları tıpkı bir uçakta gibi eğitim alıyor.
Alçak irtifa seyrüsefer uçurulabilir. Gerçekte meteorolojinin uygun olmadığı durumlarda uçuşlar kesilirken pistin kardan dolayı kapandığı pozisyonda dahi burada biz görev yapmaya devam ediyoruz.
Şu anda C N iki yüz otuz beş tam uçuş simülatörünün içindeyiz. Oldukça teknolojik bir donanıma sahip olan bu sistem dünyada yalnızca Türkiye, İspanya ve Güney Kore olmak üzere üç ülkede bulunuyor.
iki bin altıdan beri kesintisiz hizmet veren bu sistem bir uçağın gerçekte yaptığı manevraları da yapabiliyor.
Uçucularımız uçağı sağa yatırdığında sağa yatar veya herhangi bir şekilde kalkış pozisyonunda bunu bilfiil hissedebilirler. Gerçek arızaları e, birebir yaşayarak görürler ve uygulamaları gereken prosedürleri uygularlar. Gerçek uçuştan farksız bir simülatördür.
Tam uçuş simülatörü sayesinde havada meydana gelebilecek her türlü acil durum simüle edilebiliyor. Örneğin şu anda bir motor yangını arızası verilerek pilotların bu durum karşısındaki reaksiyonu test ediliyor.
Yerde veya havada oluşabilecek bütün arızaları birebir e, uygulayıp e, karşılığında e, bu konuda en etkin ve en az maliyetle e, kendilerini yetiştirecekleri şekilde bir eğitim veriyoruz. Bunların aynı zamanda kayıtlarını geriye dönüp izleyip kendileri hatalarını görebiliyorlar ve öğretmenlerle girdikleri briefinglerde detaylı bir şekilde inceleyebiliyorlar.
C N iki yüz otuz beş diğer adıyla CASA pilotları bu simülatörde hem güvenli şekilde hem de yakıt sarfiyatı yapılmadan eğitim alıyor.
on ayrı filoya eğitim vermekteyiz.
Hava Kuvvetleri'nin yanında Deniz Kuvvetleri, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Özel Kuvvetler gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki diğer komutanlıklara da eğitim vermekteyiz.
Üstelik yalnızca Türk birlikler değil.
Yabancı ekiplere de aynı şekilde eğitim vermekteyiz. Yaklaşık sekiz ülke şu an için ve giderek artmakta bu sayı. Pakistan, Nepal, Senegal bunlardan birkaçı.
Türkiye'nin ilk ve tek tam uçuş simülatöründe aralıksız şekilde pilot yetiştirilmeye devam ediliyor.